Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda hikaye çekiyoruz. O zaman geçelim.
Harika, harika. Yeni buluşum harika. Ağrısız, sızısız tedavi edecek bu ilaç. Gel. Buyur nine. Geç otur şöyle.
Sağ ol evladım. Yanlış gelmedim değil mi evladım?
Siz kimi aramıştınız?
Ah evladım, üzerimde bir halsizlik, bir halsizlik. Yürüyemiyorum, gözlerim iyi görmüyor, kulaklarım iyi işitmiyor. Beni doktora götür dedim, buraya getirdiler.
Hah, tam üzerine bastınız nineciğim.
Bir şey mi kırdım yoksa?
Hayır canım, aradığınızı buldunuz. Ben Anadolu ve Balkanların bir numaralı sinir mütehassısı Zihni Sinir.
Memnun oldum evladım. Doktor bey, verin ilaçlarımı da gideyim.
Aa, olur mu öyle şey? Önce sizi muayene etmem lazım. Neyiniz var nine?
Benim mi evladım? İki katım, iki yatım, yüz elli dönüm tarlam.
Nineciğim, şikayetiniz nedir?
Ah evladım, bizim oğlanlar var ya, hayırsız evlatlar.
Onu demedim nineciğim. Rahatsızlığınız nedir? Hastalığınız, hastalığınız.
Ha, öyle desene evladım. Sen doktor değil misin? Söylesin hastalığımı. Ben cahil bir kadın evladım.
Tabii canım, tabii. Öksürüğünüz var mı mesela?
Hem de nasıl?
Öksürün bakayım.
<coughs>
Çok düzenli öksürüyorsunuz.
Ee evladım, bütün gece talim yaptım.
Talime devam edin. Kesinlikle düzene girecektir. Başka nene?
Evladım, başım da dönüyor.
Hangi tarafa nene? Sağa mı, sola mı?
Ne bileyim ben evladım, sağım solumu bilemem ki ben.
Bak nene, başın döndüğünde başını sağa sola böyle sallayacaksın. Yap bakayım. Ayağa kalk da yap. Hah, işte böyle. Böyle yaparsan geçer, tamam mı?
Olur, yaparım.
Gözlerin de iyi görmüyor değil mi?
Maşallah oğlum, iyi bildin. Cin gibi doktorsun sen.
Nene, sizin hastalığınız hmm, şey, impetigo lumpus. Ameliyat olmanız gerek.
İyi olacak mıyım?
Yüzde yüz.
Nasıl emin olabiliyorsunuz?
Bu hastalığa yakalanan yüz kişiden biri kurtuluyor.
Ya.
Sen yüzüncü hastasın neneciğim.
Ha, anladım anladım.
Alın bakalım şu ilaçları, iyi gelir.
Sağ olun evladım. Hoşça kalın.
Hemşire hanım, hemşire hanım.
Yine mi doktor bey? Bu kaçıncı oldu? Ne yapacağız buna?
Onu da bana mı soruyorsun? Ne biçim hemşiresin sen?
Özür dilerim efendim.
Diğerlerinin yanına götür. Haydi çabuk. Ben meşgul bir adamım. Beni uğraştırma yahu. Gel. İsminiz?
Şehriye pilav.
Evet teyze, şikayetin?
Doktor, ne siz sorun ne ben söyleyeyim.
Madem şikayetinizi söylemeyecektiniz, niye geldiniz?
Birkaç gündür şuralarım sızlıyor. Ağrısından duramıyorum.
Teyze, seni şöyle bir kontrol edelim bakalım.
<laughs> Neyin var doktor bey?
Teyzeciğim, sizin hastalığınız çok ciddi. Şimdi sana birkaç soru soracağım. Ama doğru cevap vereceksin.
Tamam.
Gece yatarken göz kapaklarınız kapanıyor mu?
He, kapanıyor.
Teyze, senin kalbinde sol tarafta. Bir şey yerken dişlerini çiğniyorsun değil mi?
Evet.
Pekala teyze. Sen de bazı anormallikler görüyorum. Hmm, şey. Buna tıp dilinde sarapidolipus denir. Teyze, sana birkaç ilaç yazıyorum. Al bakalım teyze, iç ilaçları.
Evladım, iyi olabilecek miyim?
İyi olmak ne demek? Turp gibi olacaksın.
Sağ ol evladım. Allah razı olsun. İyi günler. Hoşça kal.
Hemşire hanım, hemşire hanım.
Bu hastayı da aynı yere değil mi?
Hah şöyle, bak öğreniyorsun ne yapacağını.
Sayenizde de efendim.
Gel. Sizin şikayetiniz?
Sen.
Ben mi? Hah, ben sapasağlam adamım. Siz kafayı üşüttünüz galiba.
Asıl kafayı üşüten sensin.
Dur dur, ne yapıyorsun yahu?
Bu deli doktoru biz yakalamaktan usandık, o kaçmaktan usanmadı. Seni git deli doktor seni. Kaçabileceğini sandın ha?
Deli değil, dahi doktorum ben, dahi doktor.
Haydi yakalayayım.
Gelmeyin üstüme, gelmeyin. İmdat! İmdat! Yakalayın bakalım, gene kaçarım. İnsanlık benden hizmet bekliyor. Beni insanlığa hizmetten alıkoyamazsınız.
Arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz. Kanalıma abone olup like etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.